Ette en yüksek fiyat İstanbul ve Ankara'daydı. Et ve Süt Kurumu yıl sonuna kadar kırmızı et ve tereyağında sabit fiyat kararı aldı. Detaylar ve rakamlar geliyor ekrana.
Et Süt Kurumu'yla yaptığımız protokol gereğince yıl sonuna kadar Ankara'da et fiyatlarını sabitledik.
Kıyması çok güzel. Emeklilik ya. İyi fikir. Geliyor aynı fiyat.
Et ve Süt Kurumu'yla Perakendeciler Derneği anlaştı. İstanbul'un ardından Ankara'da da yıl sonuna kadar et ve tereyağı fiyatları sabitlendi.
Ankara'da ortalama bir kilo kıymanın satış fiyatı yedi yüz yirmi lira. İşte fiyatların sabitlendiği bir markete gelirseniz buradaki fiyatı dört yüz seksen beş lira, yani iki yüz otuz beş lira daha uygun.
iki kilo kıyma alabilir miyim acaba?
Evet, bugün akşam yemekte ne var? Kıymayı da aldınız.
Ya küçük çocuklarım var. Büyük ihtimalle eşim bir köfte yapacak. Fiyatları da daha uygun diğer marketlere nazaran.
Şimdi bir de kuşbaşının fiyatına bakalım. Ankara'da kuşbaşının kilosu sekiz yüz yirmi lira civarı. Ancak fiyatlar sabitlendikten sonraki etiketi görüyorsunuz. beş yüz on liraya satılıyor.
Çok da memnunum vallahi. Olması gereken bu. Bir kilo kuşbaşı dedim alayım. Çoluk çocuk bakalım bir yesin bakalım inşallah. Vallahi akşama hanım etle pilav yapalım dedi.
Fiyatlar sadece ette değil tereyağında da sabitlendi. Kilosu ortalama altı yüz yetmiş lira olan tereyağı da üç yüz seksen dört liraya satılıyor.
Tereyağını bırakayım mı? Bu yarım kilo, bu bir kilo. Bu iki yüz küsür liraydı. Net dört yüz gram, yarım kilo bile değil. Önceki tereyağını bırakıyorum, bu tereyağını alıyorum.
Aldım aldım. Et Süt Kurumu'nun bayinden aldım.
Fiyatların sabitlenmesinin ardından bir kilo dana kıymadaki fark iki yüz otuz beş lira, bir kilo dana kuşbaşındaki fark üç yüz on lira, bir kilo tereyağındaki farksa iki yüz seksen altı lira olarak dikkat çekti.
Aldım, az önce bir kilo aldım. Zam gelecekmiş, bir kilo daha alsam mı diye düşünüyorum.
Ama zam gelmeyecek. Yıl sonuna kadar buradaki etlerin fiyatları aynı kalacak.
Buranın etleri güzel, kasaplara göre bayağı uygun. Bir markete geldikten ertesi gün geldiğimizde aynı fiyata malzeme bulamayabiliyoruz. Ama yıl sonuna kadar böyle olması güzel oldu.
Fiyatların sabitlenmesiyle Ramazan ayı öncesi fırsatçılara da bir cevap verilmiş oldu.
Bunlar tabii Et Süt Kurumu'nun e, tüketiciyi koruması anlamında yapılıyor.
İyi bir şey yani, makul yani fiyatları. Ankara'da değişik mağazalarda değişik fiyatta değişik etler veriyorlar yani.
Kampanya İstanbul ve Ankara'da birçok üye zincir markette geçerli. Üye marketlerin listesi ise Perder'in internet sitesinde yayınlanıyor.
Etler güzel, güvenilir yani. Vatandaş için önemli bir gelişme, isabetli bir karar.